Yeni bölümde hikaye artık geri dönüşü olmayan bir kırılma noktasına giriyor. Hançer'in eline geçen mektuplar yalnızca onun hayatını değil, konaktaki herkesin kaderini kökten değiştirecek bir gerçeği ortaya çıkarıyor. Hançer her satırı okudukça geçmişte yaşadıklarının bir tesadüf olmadığını, yıllardır bilinçli şekilde yönlendirildiğini ve özellikle Esma'nın sandığından çok daha büyük bir rolü olduğunu fark ediyor. Bu yüzleşme onu ağlatmak yerine daha da sertleştiriyor. Artık duygularını geride bırakmış, kimseye merhamet etmeyen bambaşka bir Hançer vardır. İlk hamlesi Esma'nın karşısına çıkmak olur. Onu asla affetmeyeceğini açıkça söyleyen Hançer'in bu çıkışı aile içinde büyük bir şok yaratır. Hançer'deki bu değişim sadece Esma'yı değil, Mukadder'den Cihan'a kadar herkesi derinden sarsar. Öte yandan Sıla, sinsice bıraktığı mektupların amacına ulaştığını görür ve intikam yolunda cesaretlenir. Ancak Engin artık bu oyunun farkına varmıştır. Cihan'ın uyarılarıyla birlikte Sıla'yı adım adım izleyen Engin, onun gizli çıkışlarını, gece yarısı yaptığı konuşmaları ve mektuplarla olan bağlantılarını çözmeye başlar. Sıla'nın göründüğünden çok daha tehlikeli biri olduğunu anladıkça konaktaki herkes için büyük bir tehdit oluştuğunu fark eder. Bu sırada Cihan, Hançer'e olan sevgisiyle doğru olanı yaptığını düşünürken farkında olmadan büyük bir tuzağın içine sürüklenir. Hançer'in yanında durmaya çalıştıkça onu daha da zor bir sürece iter. Beren'le yaşadığı yakınlaşmanın masum bir tesadüf olmadığını, arkasında ustaca kurulmuş bir plan olduğunu ise çok geç anlar. Bu gerçek ortaya çıktığında Hançer için her şey biter. Bu kez sadece geçmişiyle değil, kalbiyle de yüzleşir ve Cihan'la arasında kapanması imkansız bir uçurum oluşur. Mukadder ise Hançer'e gösterilen ilgiden duyduğu kıskançlığı artık saklayamaz. Konağın düzenini korumaya çalışırken gücünü kaybetme korkusuyla daha sert hamleler yapar. Hançer'in güçlenmesini büyük bir tehdit olarak gören Mukadder, onun önünü kesmek için yeni planlar kurar. Ancak bu kez karşısında eski kırılgan Hançer değil, korkusuz ve geri adım atmayan bir kadın vardır. Metin cephesinde ise ilaçların etkisi yeniden tehlikeli boyutlara ulaşır. Kontrolünü kaybetmeye başlayan Metin, herkes için büyük bir endişe kaynağı olur. Sinem ve Mevsim onu yalnız bırakmamaya karar verir. Metin'i kurtarmaya çalışırken Mukadder'in karanlık planlarına dair çok önemli bilgilere ulaşırlar. Bu bilgiler hikayede yeni bir cephe açar. Artık Sinem ve Mevsim sadece Metin için değil, konaktaki herkesin geleceği için Mukadder'e karşı durmak zorundadır. Tüm bu gelişmeler yaşanırken Hançer, mektuplarda saklı olan en büyük sırrı keşfetmeye çok yaklaşır. Bu sır yalnızca geçmişi değil, geleceği de alt üst edecek güçtedir. Gerçeği öğrendiğinde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır.
Ne konağa dönüşü bir mutluluk getirecek ne de Cihan'ın sürprizleri kalbindeki yarayı kapatabilecektir. Çünkü bu bölümde izleyiciler Hançer'in gözlerinde ilk kez aşkı değil, intikamı ve adalet arayışını görecektir. Engin'in Sıla'yı köşeye sıkıştırması, Cihan'ın büyük hatasının ortaya çıkması, Mukadder'in planlarının bir bir çözülmesi ve Metin cephesindeki kritik yüzleşmeyle birlikte dizide tüm dengeler değişir. Artık herkes için tek bir gerçek vardır. Bu hikayede kimse masum değildir ve bundan sonra atılan her adım çok daha ağır bedellerle ödenecektir. Bölüm finaline doğru herkesin kaderi aynı noktada kesişirken Hançer'in attığı tek bir adım tüm dengeleri alt üst eder. Mukadder ilk kez gerçekten korkar, Cihan ise her şeyi kaybettiğini anlar. Yeni bölüm sona ererken izleyicinin aklında tek bir soru kalır. Bu hikayede kim kazanacak değil, kim daha büyük bir bedel ödeyecek?